Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sabahın seher vaktinde beraberiz. Biraz erken kalktım, video çekmeye karar verdim. İnşallah güzel bir video olur diye umuyorum. Şöyle size mahallemizi tanıtayım biraz. Burası bizim mahalle arkadaşlar. Komşularımızın evleri. Kuşlar ötüyor sabah sabah. Bu bizim patpat. Çapa motoru. İşte böyle. Bu da benim canavar arkadaşlar. Videolarda gördüğünüz o canavar bu canavar. Yola çıktık arkadaşlar. Nereye gidiyoruz sizce? Bu da sürpriz olsun artık, gidelim görelim. Seher vakti çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürmeli, aman aman aman. Hoş bulmadım otağının yapısını, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan hallerim. Aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan hallerim. Evet arkadaşlar, şu an Yerce'deyiz. Kısacası doğayla baş başayız. Suyun başında. Burada tam çam ağaçlarının ortasındayız. Doğanın, sessizliğin, huzurun tam merkezindeyiz diyebilirim yani. Kafa dinlemek isteyen olursa buyursun gelsin, her zaman kapımız açık. Şu an saat sabah 6 gibi, 6 civarları. Kuş sesleri, bir yandan güneşin yeni doğuşu, bir yandan inanılmaz bir manzara, inanılmaz bir ferahlık, güzel bir kokusu var arkadaşlar. Burada suyumuz da var. Burada da ormancılar kesim yapmış. Bayağı kesmişler odunları.
Şimdi yolumuza devam edeceğiz inşallah. Gelirken fazla videoyu uzatmak istemedim. Giderken de çekeceğiz. Sizi sıkmamak için. Şu an geri dönüyoruz arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız da güzel olur. Evet arkadaşlar, şu an dönüş yolundayız. Giderken farklı bir yol kullanacağız. Sözüm meclisten dışarı bizim burada bir eşek yolu var. Oradan gideceğiz inşallah. Eskiden arkadaşlar eşeği çok kullanıyorduk. Köyde yaşayanlar bilir. Buralar sürekli kullanıyordu. Şimdi kullanılmadığı için bayağı bir bozuk. Az daha düşüyordum.
Arkadaşlar, inanılmaz bir hava var. Yani insanın şu çeşmenin başına oturup çay demleyip kahvaltı yapası geliyor yani, o derece. Bana da söyle.
Come on, ladies, get ready. The music is playing.
Hasretin acısını
One more time, let's go crazy.
Bana da söyle.
Tonight, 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 I'm gonna take you so high.
Ben ne bileyim.
Can you hear my heart beating for you? Drink wide awake, boy, make it true. Can you hear my heart beating for you? Come on, come on, come on, come on, come on. يا حبي يلا مش حالة تشركني في هواك يا الغالي انت وكله يريدك معاك. يلا حبي يلا مش حالة تشركني في هواك يا الغالي انت وكله يريدك معاك.
Sincap ezilecek. Buraya su duvarı diyoruz arkadaşlar. Artık eskiden burada su duvarı mı vardı artık, neyse. Burası halı sahamız. Böyle. Karşılara Çalıyaka diyoruz. Karşı dağa. Onun önündeki arazi olan yerlere Get yer diyoruz. Bir ara o taraflarda çekeriz inşallah. Hasretin acısı.
Can you hear my heart beating for you?
Turumuzu tamamladık. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum ben. Beğenip abone olursanız sevinirim. İyi günler, iyi seyirler diliyorum.
Playing win all night, baby.